bin dokuz yüz kırk beşten beri, bin dokuz yüz kırk beş, kırk altı, kırk yedide ben ilkokuldaydım. Ankara'da ortasında, o yeni yapılan o zaman meclisin karşısında oturuyorduk. Gözümle gördüm. O zaman Ankara harbe girmemiş, harbi kay- kaybetmemiş bir ülkenin başkentine, tam orta yerine koskoca bir Amerikan üssü kuruldu. Yeni meclis binasının bahçesinde bana bitişik Amerikan askeri karargahı kuruldu ve bütün Ankara sokaklarını her tarafı Amerikan askerleri bastı. Ben de ilkokuldayım, bunları görüyorum. Ve resmen, tabii başka şehirlerde de oldu böyle şeyler de, bilhassa Ankara'da oluşu ilginç. Ve resmen işgal altına uğradı. Ben ilkokuldayken dedim ki, Kurtuluş Savaşı'nı niye yaptık? İlkokuldayım. Burası sömürge olacak dedim. Az söylemişim.
Yani Türkiye şu anda Amerika'nın bir sömürgesi durumunda mı?
Yani kırk beşte sömürge dersen iltifat etmiş olursun Türkiye'ye. Şimdi sömürge tabii kök Türkçe laf. Ondan önce eski Türkçe müstemleke derlerdi. Tabii biz de zannediyorduk ki o onun karşılığı. Hayır değil. Yeni aklıma geldi. Farklı. Sömürgede birisi gelir senin işte kaynaklarını, ondan sonra üretimini, şunu bunu filan sömürür. Müstemleke çok daha ağır bir laf. İstimlak etmekten gelir. Bir ülke gelir senin vatanını, taşını, toprağını, evini, barkını, her tarafını istimlak eder. Eli, ele, eline alır, sonra da sana sepet havası çalar. Şimdi Türkiye önce sömürge oldu yavaş yavaş, uyuta uyuta. Yumuşak güç yöntemleriyle kitapta anlatıyoruz. Yani topla tüfekle değil, bir tek kurşun sıkmadan Türkiye'nin her şeyi eline, ele geçirildi. Uyuta uyuta milleti, eğitimine el atarak şu bu.